Normalde ne diyeceğiz? Denklem üç nokta bir de görüldüğü gibi böyle bir şey demek lazım. Tabi bu yazım formatları nasıldır? Enstitüye göre nasıl olacak? Nereye göre nasıl olacak? Bunlar ayrı. Şöyle bir şey yazdık. <clears throat> Denklem üç birde görüldüğü gibi çemberin ya da şöyle diyelim. Çemberin denklemi üç birde görüldüğü üç birde verilmiştir. Şöyle diyelim arkadaşlar. Çalıştıralım bakalım. Türkçe karakter problemi var mı? Yazacak mı? Evet, sorun yok. Denklemin çemberin denklemi üç birde verilmiştir. Şu şekilde yazdık arkadaşlar. Bakın bu üç biri sabit yazdık. Bu şekilde olmaması lazım. Şöyle yapmak lazım şurada. Şu bir bölüm içerisinde, bir chapter içerisinde bir satır boşluk bırakıp yazmak demek arkadaşlar aslında yeni bir paragraf yapıyorsunuz demektir. Bir satır olmazsa bunların yan yana yazması gerekiyor. Böyle de bir bilgi vermiş olalım. Yani bir satır boşluk bıraktığınız zaman aslında bu bir paragraf demek. Şimdi burada biz denklem üç bir yerine bu denklemi referans şeklinde vermemiz lazım. Dinamik bir şekilde. Bakın şurada ref dediğimiz zaman <clears throat> ref dediğimiz zaman şunu yazalım. Equation dedik. Bakın bizim çemberimiz şurada geldi. Ekledik. Çalıştıralım. Bakın çemberin denklemi üç birde verilmiştir. Görüntü olarak bu ikisinde de çıktı olarak bir fark yok. Ama bu denklem numarası değiştiği zaman ya da denklem numarası olmadığı zaman üst taraf hata verecektir. Alt taraf ona uyum sağlayacaktır arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi gidip denklem numarasını değiştirince şu metin içerisinde kullandığımız denklemlerin ne duruma geldiğini görelim. Şöyle bakın, bizim çemberimiz üç birdeydi. Şimdi bu denklemin üstüne başka bir denklem yazalım ya da şu denklemi oraya kaydırırsak şöyle de yapabiliriz. Evet. Şu denklemi buradan kestik. Çemberin üstüne gönderelim. Bakın artık çember bu bölümde ikinci. Çalıştıralım. Sonucunu görelim. Artık bizim çember denklemimizin numarası, yani denklem üç nokta iki. Daha önce yazdığımız A toplam eşittir i eşittir birden n'e kadar x'nin karesi artı x'i şeklinde. Bu da üç, üç nokta bir oldu. Gidip bakalım ne durumdayız. Bakın arkadaşlar, çemberin denklemi üç birde verilmiştir. Bu sabit kalmış. Çünkü bunu elle yazmıştık. Çemberin denklemi üç ikide verilmiştir. Bakın burası üç birde otomatik olarak üç iki oldu. Dolayısıyla bir şurada kullanmış olduğumuz etiket <clears throat> referansla birlikte bu etiketi kullandık. Daha önce demiştik. E, arkadaşlar daha önce de belirtmiştik. Bu label'lar hem şekillere, hem denklemlere, hem tablolara, hem bölümlere, alt bölümlere, hemen hemen her şeye label verebiliyorsunuz. Bu şekilde ref'le bunu refer ediyorsunuz. Referans vermiş oluyorsunuz arkadaşlar. Bunu bir daha değiştirdiğimiz zaman araya başka bir şey daha ekleyelim. üç nokta üç olsun o da. Şöyle bu denkleme gittik. Şu denklemin aynısından bir tane daha ekleyelim. Çember üç nokta üçe gitsin. Şu da genel bir olsun etiketi. Şuraya da bir tane x'inin küpünü ekleyelim. X'inin küpü artı bu şekilde. Şuraya da rastgele bir şeyler yazıyorum arkadaşlar. Şöyle olsun.
Bakın şöyle x i'nin küpü şöyle bir şey yaptık. Artık bizim çember denklemimiz gördüğünüz gibi üç nokta ikide. Tekrar gidip bakalım. Bakın çemberin denklemi üç üçte verilmiştir. Bu şekilde arkadaşlar. Şablon tarafında yazılmış denklemlere bakacak olursak arkadaşlar. Bakın şurada B F dediği boldface aslında koyu yazıyor. Math dediği de matematiksel olarak koyu yazmış. Şurada frac var. Frac bölü yapıyor. Bakın şuralarda da görebiliyorsunuz. Şunların üstünde bekleyince defrac var. Normal frac var. Bu şekilde. Şu denklemlere gidecek olursak go to P D F yapalım. Bakın burada üç tane nokta var. Ama bu noktalar dikey olarak ortalanmış. Şöyle C dot şeklinde. Bunun detayını görmeniz için arkadaşlar bunun yanına L dot yazayım. L dot. Şöyle çalıştıralım. Bakın arkadaşlar L dot satırın en dibinde, C dot satırın üstünde. Bunun vertical dots olan da var arkadaşlar. Tekrar şuraya L dots'un L dots yazalım. C dots'un önüne. Bakın bir tane L dot yazdık. Sonra C dots vardı. L dots, sonra dikey olan. Bunun da diagonal olanı da vardı sanırsam. Şöyle. Evet. Bu da diagonal olanı. Yani başındaki harfle line, center, line, vertical. Bu da diagonal şeklinde hatırladığım kadarıyla. Bu şekilde yapabiliriz. Arkadaşlar denklem yazabilmek için sembolleri bilmemiz lazım. Semboller çoğunlukla kendi isimlerinde oluyor. Şu şekilde. Şurada mesela şu denkleme, şu denklem neymiş? C S eşittir mat Q. Şunun yanına birkaç tane ekleyelim. Diyelim ki lambda diye bir şey var mı? Lambda dedik. Çalıştıralım bunu.
Bakın buraya lambda geldi. Yanına bir tane bir alfa ekleyelim. Pardon, şöyle. Alfa ekledik. Yanına bir tane bir gamma ekleyelim. Bunların aralarında boşluk istersek arkadaşlar bakın şöyle boşluk yapmamız yetmiyor. Çünkü bu bir işaretleme dili. Boşluk istiyorsak bunun için farklı bir şey yapmamız lazım. Boşluk için şu karakteri kullanabiliriz arkadaşlar. Klavyede bu Alt G R ile birlikte çıkıyor. Türkçe klavyeler için Alt G R ile birlikte Ü'ye basarsanız bakın şu ikisi arasında iki tane boşluk olması lazım. Tek boşluk yapacak olursak şöyle şurada da bir boşluk yapalım. Şöyle şurayı düzeltirsek. Bakın lambda, alfa, gamma bu şekilde gidiyor. Bunlar gibi istediğinizi ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Ama dediğim gibi bu sembollerin ya da bu simgelerin isimlerini bilmemiz gerekiyor. Diyelim ki pi yazmak istiyoruz ya da zeta yazmak istiyoruz. Şu şekilde zeta ya da ne vardı? Theta olabilir. Bunlar şu an benim aklımda hatırladıklarım. Ee, ince bir LaTeX kitabımız vardı. Oradan detaylı bakabiliriz. İnternetten de bulabilirsiniz. Ya da bizim şurada bölmemiz vardı semboller diye arkadaşlar. Bakın şurada tıkladığınız zaman şöyle isimleri yazıyor. Neler oldukları. Şu neymiş mesela? P M. Yani plus minus şeklinde. Yazalım P M. P M neymiş? Artı eksi şeklinde plus minus. Şu çarpı times demek.
Bu şekilde arkadaşlar istediğiniz sembolleri ekleyebilirsiniz. Dediğim gibi daha önceki bizim ince bir LaTeX kitabımızda sembollerimiz vardı. Oradan daha detaylı bakabiliriz. Bakalım hangi sayfadaymış, neredeymiş. Evet, şu parantezlere de bakabiliriz bir ara. Ama öncelikle şunlara bir bakalım. Bakın şuradaki örneklerde de hızlı bir şekilde bakabilirsiniz. Biraz önce gösterdiğimiz diagonal, diagonal olanlar şunlar, dikey olanlar şurada V dots, satırdakiler de L dots şeklinde. Bakın X'in yirmi iki diye bir indisi var. Alt çizgiyle indis yapılmış.